Bağdat'ı kıtlık kırıp geçiriyordu. Herkesten önce de hamallar açlık çekiyordu. İçinde ekmek piştiği sokağa kadar yayılan kokudan belli olan bir evin kapısından seslendi hamalın biri. Allah rızası için birazcık ekmek. Günlerdir lokma girmedi boğazımdan. Tandırın başındaki kadın taze ekmekleri kızına uzattı. Ver şu adama dedi. Kızcağız ekmekleri güzelce katlayıp verdi o aç hamala. Hamalın sevincine diyecek yoktu. Evine doğru hızlandı. Kim bilir kaç günlük açlığını giderecekti. Tam o sırada karşıdan gelen birinin sert ikazıyla durdu. Çabuk söyle, bu ekmeği hangi evden aldın? Hamal geriye bakıp, geriye dönüp eliyle işaret etti. İşte şu evden. Adam kızgın şekilde salladı başını. Yanılmamışım, böyle zamanda başka kimin evinden alınabilir ki ekmek diyerek evine doğru ilerledi. İçeri girip sordu. Kim verdi ekmeği hamala? Kadın hanımı korkudan kızını gösterdi. Güya kızına acır, bir şey yapmaz diye düşünmüştü. Halbuki adamın şükürsüzlük ve cimrilik içinde yaşadığını biliyordu da. Cimrilik içine işlemişti adamın. Elindeki sopayı hızla havaya kaldırdı. Kızının ekmek veren eline öyle bir indirdi ki bilek zedelenip burkuldu, el çarpık kaldı. Söyleniyordu kendi kendine, ben herkese ekmek versem bu evde ekmek kalır mı diyordu.
Halbuki nimet şükür isterdi. Şükürsüzlük nimetin gitmesine sebepti. Nitekim bu şükürsüzlüğün akıbeti de böyle olacaktı. Olmaya da başladı bile. Adamın kısa zamanda işleri bozuldu. Çarşının en işlek yerindeki dükkanını satması da kurtarmadı onun bozulan işlerini. Bir ara o hale geldi ki evine ekmek alamaz duruma bile düştü. Dolayısıyla bir akşam eve gelmiş, kızcağızına da acı sözü söylemişti. Artık benden ümidinizi kesin. Çünkü bu akşam ekmek alacak kadar da olsa elime para geçmedi. Çarşıya in, ekmek parası iste bir tanıdıktan. Kızcağız çarşıya inmiş, utana sıkıla sattıkları dükkanın karşısına geçerek bir tanıdık görürüm diye beklemeye başlamıştı. Kendisini gören dükkandaki adam hemen yanına gelerek sen masum birine benziyorsun. Ne bekliyorsun burada diye sormuştu. O da anlatmıştı gerçek durumu. Ekmek alacak paramız kalmadı. Bir tanıdıktan ekmek parası istemek üzere bekliyorum burada demişti. Hemen elini cebine attı adam, hatırı sayılır bir miktar parayı uzatarak al dedi. Bununla istediğin kadar ekmek alabilirsin. Ben de nimetin şükrünü eda etmiş olurum. Kızcağız elinin birini arkasına saklamış, ötekiyle parayı alırken adamın dikkatini çekti bu saklayış. Elinde bir yara bere varsa tedavi ettireyim. Niçin saklıyorsun? Allah bana nimet verdi çünkü. Şükrünü eda etmem için iyilik yapmam gerek dedi. Kızcağız önce açıklamak istememişse de adamın ısrarı üzerine anlattı elinin durumunu. Ben bir yoksula ekmek vermiştim. Babam yolda rastlayıp sormuş. O da evi gösterip işte oradan aldım demiş. Bizi haber vermiş. Babam eve gelince elindeki sopayla ekmek veren elime öylesine bir darbe indirdi ki elim böylece çarpık kaldı. Göstermekten utanır oldum. Bu yüzden de evde kaldım. Beni kimse almadı. Bu açıklamayı dinleyen adam bağırmaya başladı. Komşular, komşular çabuk buraya gelin. Ben hayalimdeki altın kalpli kızı buldum. Hayat arkadaşım işte karşımda, siz de şahit olun diyerek başladı anlatmaya.
O gün o ekmeği isteyen fakir bendim. Ben o gün aç bir hamaldım. Demek ki elinin çarpık kalmasına ben sebep olmuşum. Hem sebep olayım hem de seni bu halinle baş başa bırakayım. Buna Allah razı olmaz. Seni görünce içimden bir sevgi selinin koptuğunu anladım. Bana ekmek veren kıza ne kadar da benziyor diye düşünmüştüm. Yanılmamışım. Baban şükürsüzlük ettiğinden Allah onun dükkanını elinden alıp bana nasip eyledi. Şimdi ise imtihan sırası bana geldi. Ben de aynı şükürsüzlüğe düşmek istemem. Haydi gel, haydi gel. Nikahımızı yaptırıp birlikte babanı sıkıntıdan kurtaralım. Yola koyulurlar. Ekmek veren eli sakatlayan şükürsüz babaya doğru giderler. Evet. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Bir ayet okuyalım mı? Allah Celle Şanuhu Hazretleri buyurur ki, şükrederseniz çoğaltırım. Etmezseniz elinizden alır, şükredene veririm. Şükürsüze de azabım şiddetli olur.